Evet sevgili dostlar, tekrar sizle baş başa bir şiirimi okumak istiyorum. Sevip de sevgiye ihanet edenler için yazmışım bu şiirimi, İntizar diye. Ben yaşadıkça sen çatla diye bir şiir başlık atmışım. İnim inim inle sen asla mesut olma. Verem hastası ol, ebedi gençliğine doyma. Sürün sokaklarda hiçbir zaman yuva kurma. Seni hiç sevmeyeceğim geri dönüp pişman olup gelsen de. Kaderinle baş başa kal, hayatında gülüp oynama. Ne insanlık kaldı sende, hatır sokaklara çıkma. Ağla durmadan haline bu dünyaya doyma. Seni hiç sevmeyeceğim geri gelip pişman olsan da. İnim inim inle, vücudun kalkmasın ölüm yataklarında. Ebedi dinmesin gözyaşların aksın yanaklarında. Sen benim ismimi daha söyleme o dudaklarında. Seni hiç sevmeyeceğim geri dönüp pişman olsan da. Ne çileler, ne çileler çektirdin vicdansız sen bana. Gençliğimi harap ettin, muradım kaldı karnımda. Sen sevgi nedir bilmezsin, çiçekler de kokmasın sana. Seni asla sevmeyeceğim geri gelip pişman olsan da. Şair Halil'im yazdı bu şiiri sana hatıra. Taze bir güldün, soldurdular gençliğimin baharında. Bu ayrılığı çekmek varmış senin alın yazında. Ben yaşadıkça sen çatla, asla hiç ana olma.